He says the best take he trots. It makes bum so very hard. Watch yourself. Pick your head underneath the limbs.
No, no problem.
Okay, thank you.
Well, flag is that one and that one there.
Which one? The Jolly Roger, they're coming in.
Kasası nerede anne? Anne verecekler bak.
Yani bir daha verecek.
Ya gömleği. Ben bir şey vermiyorum baba, bu benim değil.
Bol şanslar İsmail dayı. Duymadı İsmail dayı beni.
Şansı mansı kalmadı.
İsmail dayı beni duymadı. Bol şansları.
Yendi yendi. Bir tane gitti. Belli olmaz. Oraya geldi gerisi geriye.
Bak orada var, onun taşı var. Kim varsa.
Dur hele. Daha canım Saim Bey oraya gidene kadar. Daha yol çok uzun.
İki atmam lazım İsmail Bey.
Und habt ihr auch schon?
Efendim?
Zwei?
Ne kuşu?
Das macht echt gut.
Gelme, ne oldu? Baba bak, rüzgardan dönüyor. Baba. Bak sen bir şey göstereceğim. Bak baksana. Baba. Bak.
Elleme, gel buraya. Gel buraya.
Bu da böyle <laughs> Go.
Evet, şu anda Antalya Kemer Adrasan köyüne bağlı bir koydayız. Aşağı yukarı 2 gündür buradayız. Bugün 10 Ağustos 1992 Pazartesi. Şu anda saat 19.40. Biraz sonra akşam yemeği yiyeceğiz. Yarın da buradan Kaş'a doğru seyahat edeceğiz. Evet, Duran Bey.
Bunun niye moral bozuk babası?
Yok, moral bozuk değil.
Duran Bey nasıl? Seyahattan memnun musun? Bugün üniversite neticeleri belli oldu.
Boğaziçi bilgisayar kazandım.
Efendim?
Boğaziçi bilgisayarı kazandım.
Evet. Ama gitmeyeceksin.
Gitmeyeceğim.
Beğenmiyorsun.
Sanmıyorum.
Numara numara.
4-5 sene daha imtihana girer girer çıkarsın.
Herhalde bu gidişle.
Kazanamadım maalesef, gerçeği söylemezsek.
Sen çok kazandın değil mi?
Peki sen ne yaptın Tarsus Amerikan Koleji'ne?
Valla Tarsus Amerikan Koleji çok iyi geçti. Onu kazandım. Ama canım gitmek istemedi.
Mustafa gelemedi bugün.
Ben yarın
İşi çoktu. Ha?
Yarın gelecek.
Öyle mi?
Geldim.
Ha yok. Yani şey makalesine göre Hasan'ın
Mustafa dün yarın bugün için söylemedi yani.
Mustafa yarın şöyle
Salı günü falan dedi.
Öyle mi?
Bugün gelecek.
Oo, John Travolta hoş geldiniz.
Gel gel alındı.
Gel şuradan bir şey.
Doldur. Dolu dolu. Bir daha alabilirim.
Sen buraya evde de böyle yiyeceksin.
Arkadaşlar şu anda kokuları da çektim. Mis gibi kokuyor.
Nereden geldi kokular? Hakkı Bey'den mi?
En
Yes.
Sorun biraz. Gün parası çıkarıyorum ayol, 1000 lira 1000 lira.
Cep delinmesin diye.
Yok, ben böyle kutuya biriktiriyorum, ondan sonra 100-200 bin lira gün parası yapıyorum kendim.
Ayda 200 bin lira birikti, 100 bin liranın üstüne
2500'lük falan.
Havadan kendi gelen gibi şey oluyor bunlar böyle kutuyla.
biriktiriyor.
Ondan sonra bir bakkalım var benim. Ona da tümletiyorum. Biliyor şimdi.
Gidiyor altın alıyor ondan sonra.
Yenge diyor herhalde güne gidiyorsun, paralar biriktiriyor. Evet diyorum.
Demir paraları veriyorum, biriktiriyor, ayda 150 bin lira falan ediyor, gidiyor altın alıyor ondan.
Necip bizi mi çekin başkasını mı Allah aşkına?
Ya çaktırmadan
Seni çekiyor.
Çok güzel
Ay
hepsini çekiyorum.
şey.
Hiç demir para yok ya.
bilelim yani, bilelim.
O arada.
Aşk olsun.
He.
Çok güzel bir
Aşk olsun.
Seni çekiyor arada.
ses.
İsmail dayı çekmeyeyim mi yani?
Çek canım.
Ne var ama daha senede 2 milyon lira para ediyor durup dururken.
Hayır sanki biraz bana gibi geldiyse de sanki aradan
Şimdi ben şeyin dolabın gözüne cebimde biriken hep demir paraları atıyorum oraya. Antalya'ya gittiğim zaman bir bakıyorum ki çocuklar hepsi gitmiş.
tırtıklanmış.
Ya çocuklar orada bozuk para vardı, ne oldu? Dede biz orada fazlaymış da demir onu aldık diyorlar.
Doğru.
Yani herhalde demircilik yapacaklar, alıyorlar bunlar orada.
Olsun, iyidir iyi.
Evet.
Demircilik para getirir.
Hasan Beyciğim, bildiğim kadarıyla sizin 136 parça şiiriniz Türkiye'deki o şiir ansiklopedisine mi geçti?
Evet, evet.
Ben o zaman sizden bir şey rica edeceğim. O 136 parçadan bir iki kıta veya bir iki şiir şu gariban objektife okursanız çok çok memnun olacağız.
Dörtlük.
Çok teşekkür ederim Necip Bey.
Dörtlük de olsa
Mutlaka bir şey söylemek isterim ama o 136 parçadan zannediyorum bir iki parça aklıma gelir mi gelmez mi?
Ve sizin
Mama size şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan evvelki çıkan yine şiir ansiklopedisinde olan bir şiirimin bir iki mısrasını söyleyebilirim.
çok memnun oluruz.
Öyle hatırlayabiliyorum çünkü bir yar isterim böyle olsun. Güler yüzlü, kalem kaşlı, tatlı sözlü, şahin bakışlı. Bazen güzel, bazen perişan, benim huyuma çabuk alışan, incecik ses, kokusu enfes, güzel bir kız ise. Kiraz gibi dudaklar, elma gibi yanaklar, pazen gibi yapraklar arasından seçilmeli diyorum. Ki daha gerisi pek çok ama şu anda hatırladığım bundan evvelki yalnız.
ve çok güzelmiş yani. Ha?
Bugünkü
Hanımları okuyor. <laughs>
Eski kulağı kesikler.
ansiklopedide olan bir şey hatırlayabilir miyim diye düşünüyorum. Maalesef şu anda bir şey söyleyemeyeceğim.
Aydoğan'ı getirip beraber oturtturacağın gibi.
İsterseniz şöyle bir şey yapalım.
Tamam.
Nail oldum masanıza, ekmeğinize, yemeğinize.
Hiç yemeden.
Yorulmadan.
Bir söz kalmadı sizin tatlı söz söylemenize. Zaten kendiniz tatlısınız ki tadı ne yapayım, sözü ne yapayım derim.
Hadi biz de alkışlayalım yani şimdi de alkış
Teşekkür ederim.
Çok çok
Teşekkür ederim.
ister.
teşekkürler Hasan Beyciğim. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olasınız.
Sağ olun.
Sen gelecek hafta bizim İbrahim'le karşılıklı şiir okursun.
Bu tatlı dilinizi hiç olmazsa bu ekranda ömür billah
Bizim İbrahim'le
İnşallah.
dinleyeceğiz.
karşılıklı.
Benim bir özelliğim vardı.
Allah karşı
Ben kaset kesinlikle silmem. Bu arşivdir.
şişe
50 sene sonra dahi bu film mevcuttur bende.
Evet. 83'ten beri ben de aynı şeyi yapıyorum.
Ben niye dedim sen niye dedim mimar olmuş
1992 bugünkü tarihi de söyleyelim de bu
oyun oynuyor.
oturup edebiyat.
benim makine biraz eski bir makine.
Benim makineden o.
Kayıt vermiyor yani ancak söyleyince geçiyoruz.
Tabii. Tabii.
Bugün günlerden 10 Ağustos 1992 Pazartesi.
10 Ağustos mu?
Evet.
Ayvayı yedik, taksit zamanı gelmiş.
<laughs>
Ayvayı yedik şimdi.
Paraları dökülür.
Ya sormayın. Ben de zannediyorum ki 5-6. Demek ki günleri unutmuşuz.
Günler su gibi geçiyor işte. Hem de nasıl.
Ne kadar geriyi veya ileriyi düşünemiyoruz. Değil mi?
Öyle maalesef.
Geriyi değil, geriyi düşünüyoruz herhalde, ileriyi hiç düşünemiyoruz.
Nostalji.
Evet, ömür de gidiyor bu arada değil mi?
Maalesef.
Her gün ömürden bir gün gidiyor.
Ciddi misiniz?
Öyle herhalde.
Ben göndermiyorum.
Göndermiyor musunuz?
Yok.
Müsaade etmiyorsunuz.
Yok, sarf etmiyorum onu.
Hadi kalkın da şu bizim İngilizleri yolcu edelim ya.
Çünkü şu sigara yetiyor bana. Oh.
Gittiler.
Kaldı otobüs ya.
Evet.
Otobüse bindiler.
Sizlere ömür, onlar gidiyorlar işte.
Otobüse bindiler.
Peki çok çok teşekkür ederim Hasan Beyciğim.
Otobüste giderler.
Sağ olun.
Rica ederim efendim.
Sağ olun bu röportaj için.
Saygılar sunarım.
Çok teşekkürler.
Saygılar sunarım, sağ olasınız.
Sağ olun.
O çift katlı otobüs mü?
Bir gün bakarsınız
Bugün 10 Ağustos
Değil canım pek.
geliriz.
Pazartesi. Tamam, çekime başladı.
John Travolta karşı tarafa geçer misiniz?
1992. John Travolta karşıya. Gel şöyle gel. Gel.
Siz de nerede film çevireceğiz?
Ananla babanla
Bak şey, üstündeki Armani şey işte,
Paris'te mi Amerika'da mı?
Kolombiya'da.
Apo'ların yaptığı.
Kolombiya'da.
Gömlek değil mi?
Yok yok, pantolon.
Ama daha bu Türkiye'de çıkmadı.
Yok, daha Türkiye'de yok.
Bu gömleği demiyor musun?
Pantolon da yok.
Hem gömlek hem pantolon.
Hem gömlek hem pantolon.
Tamam işte.
Daha Türkiye'de yok o gömlek.
Bu ne?
Bu da çok zor vermiş.
Zorla ya.
Nurten ablalarla Tahir Beyler'de yok mu?
Onlar satamazlar.
Yok, daha yani şeye satışa girmedi.
Onlara zaten şey geliyor yani.
Yapıldı olduğu gibi dışarı Amerika.
Ben de giyelim.
Tahir abilere göndermiyorlar yani bunlardan.
Bunları çıkarılmıyor.
Onlar
Anca
Tamamen ihracata yönelik.
satamazlar ki bunu.
üçüncü,
Şu anda
Biz satacağız bunları işte.
dördüncü kalite gidiyor.
size bir şey söyleyeyim. Türkiye'de girmesi yasak.
Ayfer Hanım, biz satacağız bunları.
Ne mutlu size böyle Armanilerin, Abito'ların satışı.
Yok, o değil de. Şey benim şey
Filistin'den bilmem o kadar çok ki.
Artık Antalyalara gelir sizden alışveriş ederiz.
kumaşı Türkiye. Dikimi Türk.
Tabii bak.
Egehan Hakkı yayına girdik.
Evet, bugün 11 Ağustos Salı. Bu güzel 3-4 günlük, 2-3 günlük daha doğrusu beraberliğimiz sona eriyor ama yine tabii yine her zaman istiyoruz.
Kalplerimiz yine beraber falan.
Kalpler beraber, gönüller
Şimdilik her zaman isteriz hep beraber olmayı.
Şiir yazacağız o arada.
beraber.
Hakkı'cığım yalnız 11 Ağustos dedin de hangi yıldayız onu da söyle ki.
1992, pardon.
Heh, çok güzel.
Günlerden salı.
Bak İsmail dayı öğrendi sistemi. Saati de söyle İsmail dayıcığım.
10.25 buçuk.
<laughs> O çok güzel işte.
Bu güzel. Bu güzel.
10-25.
Ay sinek şurayı ısırdı deminden beri kaşınıyorum kaşınıyorum.
Sinek var demek.
Gece
Ya daha 26'ya 5 5 geldi.
Adana'ya geldiğin zaman sana özel bir seans yaparım Hakkı.
Necip de diyor ki maşallah diyor, yani diyor kafanı koyayım yatıyor.
Teşekkür ederim.
Benim için hiç önemli değil. Gece 3'te 4'e kadar oturayım ama kafamı koyduğum anda yatarım.
Ay, işte ben de hoşuma gitmiyor.
Yok, ben uykuya geçtim.
Finike.
Orada nöbet var. Hamamlara.
Hasta.
Baba kamping. Babanla
Finike.